Değerli genel başkanları, değerli hocalarımız, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli hazırun. Öncesinde çıkardığımız kitapla ilgili tanıtım toplantısı ve panelimizi gerçekleştireceğiz.
Taktikleri gibi hususların gizliliği de aynı derecede artmıştır. Ülke yapılan yatırımlar ticari potansiyellere de dönüştürülerek diğer ülke listesinin 15. sırasında yer alan ülkemiz açısından da yerli sanayi.
Evet, burada biraz sonra çok kıymetli hocalarımız hazırlanmış olan bu dünyada ve Türkiye'de savunma sektörünün durumuyla ilgili çok değerli bilgileri bizlerle paylaşacaklar. Ben şimdiden kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'nin en önemli problemlerinden, açıklarından ya da ihtiyaçlarından bir tanesinin savunma sanayi olduğu ve buradaki eksiğimizi bir türlü kapatamadığımız gün gibi ortada. Ve biz her zor pozisyonda ve zor durumda bunun acısını çektik ve bedelini de çok fazlasıyla misliyle ödemek zorunda kaldık. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda bunun bedeliyle karşı karşıya kaldık. 30 yıllık PKK ile mücadelemizde harcamış olduğumuz ki sadece kuru para olarak 500 milyar dolardan bahsediliyor. Bunun kümülatif değeri bizim hesaplamalarımıza göre 2 trilyon dolara yaklaşıyor ki bugün dünyada da savunma sanayine harcanan para yıllık aşağı yukarı bu bazda. 2 trilyon dolara yakın bir para var ve Türkiye maalesef geleceğini burada heba etmiş bir yönüyle durumda. Türkiye'nin aynen enerjide dışa bağımlılığı nasıl %97 oranındaysa ve Türkiye'nin bugün dış ticaret açığının da en önemli sebeplerinden birisi bu ise, bir diğeri de maalesef savunma sanayimizin bir türlü tam anlamıyla bağımsız hale getirilememesi ve milli bir hale, ismi milli olmasına rağmen dönüştürülememiş olmasıdır. Burada tabii ki son yıllardaki atılımları Büyük Birlik Partisi olarak destekliyoruz ve doğru bir iş yapıldığı zaman onun yanında durduğumuzu net bir şekilde ifade etmek istiyoruz. Biraz önce Sayın Genel Başkan bahsetti. Hem Deniz harp sanayindeki gelişmeler, hem tank sanayindeki gelişmeler, hem hava harp sanayindeki gelişmeler, kara harp sanayindeki gelişmeler gerçekten son yıllarda büyük bir ivme kazanmış durumda ve yerli üretime dönme gayretini ziyadesiyle hissettirmektedir. Ama istenilen seviyeye gelebilmiş midir? Maalesef şu andaki durum da istenilen seviyenin çok altlarında cereyan etmektedir. Tabii savunma sanayinin güçlendirilmesinin en önemli ayaklarından bir tanesi de burada çalışan siz değerli kardeşlerimizin, Türk Harp İş Sendikası'na mensup işçi kardeşlerimizin iş hayatlarının kolaylaştırılması, iş huzurunun, iş barışının sağlanması ve burada elbette ki bu sektörün büyütülmesiyle birlikte buradaki işçi sayısının da artırılması ve buradan tasarrufa gidilmemesi gerekir. Çünkü burada yapılacak kısıtlamalar hiçbir zaman tasarruf olmaz. Bu tam tersine Türkiye'nin milli savunmasının gelişmesindeki en büyük engellerden birisi olarak karşımıza çıkar. Bakın, demokratikleşme paketi açıklandı ve burada bizim de desteklediğimiz konu başlıklarından bir tanesi neydi? Kamuda başörtüsü serbestliğiydi. Fakat ne hikmetse burada Milli Savunma Bakanlığı'nda çalışan işçilerimiz bunun dışında tutuldu. Bunu biz gerçekten anlamakta güçlük çekmekteyiz. Yani burada çalışan işçilerimizin ve memurlarımızın bu başörtüsü serbestliğinin dışında tutulmasını hiçbir şekilde anlamıyoruz ve yapılacak bir düzenlemeyle burada çalışan kardeşlerimizin de bu haklarını kullanmalarının ana sütleri kadar helal olduğunu düşünüyoruz. Ve bir an önce bu düzenlemenin de yapılmasını bekliyoruz. Aynı şekilde emniyet mensuplarımız için de, orada çalışan kardeşlerimiz için de aynı talebimiz var ve yine Adalet Bakanlığı'nda yargı sisteminde çalışan kardeşlerimiz için de aynı talebi Büyük Birlik Partisi'nin geçerlidir. Bakın bugün meclise Allah nasip ederse, Allah izin verirse ilk defa başörtülü milletvekilleri girecek. Daha önce biliyorsunuz böyle bir girişim yapıldı ve maalesef buna müsaade edilmedi. Ama ben inanıyorum ki hem iktidar partisinin tavrı, hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin tavrı, Ve bugün ben bekliyorum ve ümit ediyorum, tavsiye ediyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi de bu inanç özgürlüğünün artık karşısında durmayacaktır ve bu Türkiye'nin bir problemi olarak olmaktan çıkacak, siyasetin de bir malzemesi olmaktan bir an önce çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Mecliste başörtülü milletvekillerinin bulunması ülkemiz için büyük bir kazançtır. Ve bana göre başörtüsüne karşı çıkmak bu ülkenin birliğine, beraberliğine, inancına, inanç özgürlüğüne, Atatürkçülüğe ve gerçek laikliğe de karşı çıkmaktır değerli arkadaşlar. Hiç kimse bir takım ortak değerlerimizi istismar ederek ya da onların arkasına sığınarak asla ayrımcılık yapmamalıdır ve kendi siyasi düşüncelerini de onların üzerinden millete giydirmeye çalışmamalıdır. Değerli kardeşlerim, Büyük Birlik Partisi olarak inşallah bu önümüzdeki 2 Kasım'da Cumartesi günü saat 12'de Eskişehir Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda işçi buluşması adı altında bir işçi kurultayı gerçekleştireceğiz. Tabii sizlerin de işçi kardeşlerimizin çok önemli problemleri var. Türkiye'de yaklaşık 11 milyon civarındaki işçi kardeşimizin 6 milyondan fazlası asgari ücretli olarak çalışmakta ve kim ne derse desin, hangi istatistik oranları önümüze bırakırsa bıraksın, Türkiye'nin en az %1'i açlık sınırı altında yaşamaktadır değerli arkadaşlar. Bakın 6 milyon asgari ücretliden bahsediyoruz. 4 ile çarpmaya gerek yok. 2 ile çarpın. Hadi diyelim ki o hanede bir çalışan daha var. Sadece 12 milyon asgari ücretli bir kere açlık sınırının altında. 12 milyon emeklinin 10 milyonu da açlık sınırının altında. Zaten 22 milyon rakamına iki kalemde ulaşıyorsunuz. Buna işsizlerimizi ve başta çiftçi, küçük çiftçilerimiz olmak üzere küçük esnafımızı da eklediğiniz zaman en az 25 milyon insan Türkiye'de eğer açlık sınırı 1030 liraysa hem TÜİK'in verilerine hem Türk İş'in verilerine göre 3'te 1'i açlık sınırının altında yaşıyor. Ve en az 3'te 1'i de yoksulluk sınırının altında yaşıyor. 3500 lirayı hangi işçimiz alıyor değerli arkadaşlar? Ya da hangi memurumuz, hangi öğretmenimiz, hangi polisimiz eğer yoksulluk sınırı yine TÜİK'in ve Türk İş'in açıklamalarına göre 3467 lira ise o zaman demek ki burada da bir problem var. Yani Türkiye'nin %50'si açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşıyor. Bunun çözülmesi lazım. Zaten verilere baktığınız zaman Türkiye'nin milli gelirinin %50'sini üst kısımdaki %20 alıp da Alttaki %20'de sadece %5'ini alıyorsa zaten bu paylaşımda büyük bir adaletsizlik olduğunu hep birlikte görüyoruz. Bakın, adaletsizliğin aslında görünmeyen bir yönü daha var. O da şu ki, anayasayı açıp vergiyle ilgili düzenlemeye ilgili kanunu okuduğunuzda ne diyor? Vergi kazançtan alınır diyor. Net. Vergi kazançtan alınır diyor. Şimdi bakıyorsun, Türkiye'de vergi kazançtan mı alınıyor? 2013 bütçesinin gelirleri 370 milyar TL. Ve bunun da %80'i vergi gelir. Yani 330 milyar yakını vergi gelir. O zaman ne olması lazım? Bu 330 milyarın kazançtan hasıl edilmiş olması lazım, elde edilmiş olması. Halbuki bakıyorsunuz bu 330 milyarın yine %80'i dolaylı vergi. Yani akaryakıttan alınan vergi, cep telefonu faturasından alınan vergi, harçtan, puldan, damgadan, emlak vergisi, bütün bu dolaylı vergiler. Ve burada büyük bir adaletsizlik var. Yani Türkiye'nin en zengini de, geçtiğimiz hafta bir Türkiye'nin işte Zenginler Kulübü açıklandı. Koç ailesi, işte Şahenk ailesi, Sabancı ailesi. Akaryakıt istasyonuna arabasını yanaştırdığında 300 lira mazot aldığında o da aynı vergi ödüyor. Taşeron işçi de aynı oranda vergi ödüyor. Üstelik o gidip gider kaydediyor. Öbürü sırf cebinden, maaşından 800 liradan o parayı ödemek zorunda. Bu adaletsizliğin düzeltilmesi lazım. Aslında anayasal bir suç işleniyor. Ama maalesef ne iktidar partimiz ne meclis muhalefetimizin bununla ilgili ben bir sesini dahi duymadım. Bırakın çalışmasını. Şimdi değerli arkadaşlar, biraz önce burada söylendi. İşçilerimizden alınan vergi yükü. İşçilerimizin maaşının %32'si kesintiye uğruyor. Ve buradaki yüke baktığınız zaman %15'i vergi, %14'ü sigorta ve damga pulu. İşverenden kaldırılmışken işçiden alınmaya devam ediyor. Tabii bütün bunları geniş olarak konuşuruz. Bugünün mevzusu bu değil. Ama özellikle bu vergideki adaletsizliği ve işçi kardeşlerimizin üzerindeki bu vergi yükünün genel olarak %10'a indirilmesini biz desteklemekle birlikte asgari ücretle çalışanlar için bunun en fazla %5 olmasını, hatta sıfırlanması gerektiğini de buradan paylaşmak istiyorum. Bir yıl gibi bir zorunluluk var. Halbuki bir kıdem tazminatı fonu oluşturulabilir pekala, işsizlik fonu oluşturulduğu gibi ve buradan kaç gün çalışırsa çalışsın, bir aysa bir ay, iki aysa iki ay, üç aysa üç ay, bu işçi kardeşlerimizin kıdem tazminatları bir yıl çalışma zorunluluğu da ortadan kaldırılarak mutlaka ödenmelidir ve kıdem tazminatını kaldırmayı da hiç kimse bence aklından geçirmemelidir değerli arkadaşlar.
Bu duygu ve düşüncelerle evet. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, kan. Toprak eğer uğrunda bir an varsa vatandır.